Merhabalar arkadaşlar. Geçiş üstünlüğü konusu sağdan gelen aracın soldaki araca göre geçiş üstünlüğü. Evet, şimdi bunu açıklayacağız. Bunun üzerine çalışma yapacağız. Almanca'da da rechts vor links deniyor. Yani soldan önce sağdaki aracın üstünlüğü. Şimdi bununla ilgili çok çok soru gelecek ve pratik sınavda da bunun üzerine birçok aslında alıştırma olacak. Onun için şimdiden başlayalım. Kolaylıklar diliyorum. İlk durumda kim hareket edebilir? Tamam. Yani bu durumda ilk kim hareket edecek? Aslında onu soruyor. Şimdi buradaki kuralda şu var. Burası bir gidiş bir de geliş yolu değil mi? Onun için karşıdaki araca bakacağız. Çünkü sağdaki o kırmızı araç yani bir arsadan geliyor. Hani bir tarladan geliyor. Onun için o yolu yok sayıyoruz. Yani o yolu saymıyoruz bile. Park alanlarından, arsalardan, tarlalardan, bu gibi yollardan çıkan, hani adlandırılmamış aslında yollardan çıkan araçları saymıyoruz. Onlar bize her daim beklemek zorunda, tabelalı tabelasız. Yani onları tamamıyla göz ardı edebiliriz. Şimdi burada da tabela yok. Hani bir geçiş üstünlüğü ya da bir şey yok. Çok basit kuralla aslında. Mavi traktör önümüze kırıyor. Bir önceki videoda da bunu işledik. İsterseniz oraya bir geçiş yapın. Orada çünkü sürekli bu önüne kırma olaylarını çok işledik. Mavi traktör önümüze kırıyor. Önümüze kırdığı için bizi beklemek zorunda. İlk kim hareket edebilir? Kendim hareket edebilirim. Geçiyoruz. Şimdi aynen sağdan bir bisiklet geliyor ve biz kavşaktayız. Kavşakta hiçbir tabela yok. Öncelikli ya da dur, yol ver tabelaları yok. O zaman neyi kullanıyoruz? Rechts vor links kuralını kullanıyoruz. Sağımızda bir tane bisikletli var. Sağımızdaki bisikletli öncelikli olacak. Bu durumda nasıl doğru davranırsınız? Bisiklet sürücüsünün sapmasını beklerim. Çünkü hep sağımızdaki kişiler öncelikli. Öyle bakalım. Solumuza hiç bakmıyoruz. Yani solumuza tabii ki de bakıyoruz. Hani bir araç geliyor mu, hızlı mı değil mi, yoksa fren yaparız tabii ki de ama bu kurala göre sağa bakıyoruz, sağa odaklanıyoruz. Bisiklet sürücüsüne korna çalarak uyarırım, yanlış. Bisiklet sürücüsünden önce hareket ederim, yanlış.
Yerleşim yerindeki kavşak ve yol ağızlarında özellikle neye dikkat etmek zorundasınız? Kavşak ve yol ağızlarında. Bu caddeyi kesen veya bu caddeye açılan sokaklar dar ve pek iyi inşa edilmemiş olsalar dahi geçiş önceliğine sahip olabilirler. Doğru. Çünkü kavşak ve yol ağızlarında rechts vor links kuralını uyguluyoruz. Bütün kavşak ve yol ağızlarında istisnasız olarak, zaten burada bir istisnasız olarak geçiyorsa bu yanlış cevaptır. Her şeyin bir istisnası vardır. Sağdaki soldakinden önce kuralı geçerlidir, yanlış. Daha geniş olan cadde daima geçiş önceliğine sahiptir. Nasıl mesela bunu bakacaksın? Yani arabadan inip ölçecek misin hangi cadde daha geniş diye? Yok, böyle bir şey yok. Burada neden özellikle dikkatli olmak zorundayız? Çünkü böyle ağaçlar mağaçlar, hani yapraklar var, yapraklar düşmüş ama şurada da bir tane bir tabela var. Yani sağa doğru bir sokak açılıyor, sağa doğru bir sokak var ama sokağın girişini göremiyoruz yapraklardan vesaire vesaire. Çünkü soldan gelmekte olan araç geçiş önceliğine sahiptir. Yok, öyle bir şey yok. Soldakine dikkat etmiyoruz. Çünkü sağ taraftan taşıt çıkabilir. Doğru, orada da bir sokak var. Çünkü fren esnasında kayma tehlikesi daha yüksektir. Doğru. Yapraklardan dolayı kayabiliriz. Neyi hesaba katmanız gerekir? Şimdi sağa dönmek istiyoruz ama sağdan bir otobüs geliyor. Çalılıklar var. Onun için karmaşık. Otobüsün yanından geçen aracı, aynen, eğer o çift yönlüyse ya da aynı hani iki tane şeridi varsa aynı yönde, otobüsün yanından da araç gelebilir, değil mi? Bunu hesaba katmalıyız. Karşıdan karşıya geçecek olan insanları, çünkü çalılıklardan biz o tarafı göremiyoruz. Oradan belki bir insan karşıya geçebilir. Doğru. Kavşaktan önce durmam gerektiğini, neden durmamız gerekiyor? Bakmak için. Mesela bu durma olayı biraz daha aslında pratiklerde de öyle. Eğer sınavınızı geçtikten sonra pratik dersleri de almak istiyorsanız orada da böyle bir frenliyorsunuz, sağ tarafa bakıyorsunuz, sonrasında ya geçiyorsunuz ya da sağa dönüyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Ama burada durmamız gerekiyor. Yavaşlamak değil, özellikle durmak gerekiyor ki çalılıklar var, göremiyoruz. Geçiş önceliğini belirleyen trafik işaretlerinin olmadığı hangi yerlerde sağdaki soldakinden önce trafik kuralı geçerlidir? Kavşak ve yol ağızlarında, bu kadar. Kavşak ve yol ağızlarında trafik işaretleri yoksa rechts vor links kuralı uygulanıyor. Sağdaki soldakinden önce.
Geçiş önceliğini belirleyen trafik işaretlerinin olmadığı hangi yerlerde sağdaki soldakinden önce trafik kuralı geçerlidir? Aynı soru. Yani kavşak ve yol ağızlarında. Devam. Geçiş önceliği durumunu hemen kestiremediğimiz bir kavşağa geliyorsunuz. Şimdi hani nerede ne var, kim geçecek bilmiyorsun. Nasıl davranırsınız? Beklenir, gözetlenir ve gerekirse diğerleriyle anlaşılır. Doğru. Sağdaki soldakinden önce trafik kuralına göre sürülür. Zaten kestiremiyorsun. Yani bu sürülmez. Doğru yönde giden bir sürücü olarak daima durmadan yola devam edilir. Yok. Durmadan yola devam edilmez. Bir sağımıza solumuza bir durup bakmamız gerekiyor. Hangi davranış doğrudur? Tamam, her yerden birisi çıkıyor. Şimdi bu kavşakta hiçbir işaret yok değil mi? O zaman rechts vor links kuralı uyguluyoruz. Yani sağımızdaki her zaman öncelikli. Şimdi motosikleti bir kere geçiriyoruz. Motosiklet bana göre geçecek değil mi? Ama motosiklete göre de baktığımızda bisiklet onun sağında. O zaman bisiklet ilk önce geçecek. Şimdi bisiklet düz geçti, motosiklet geçecek, sonra ben geçeceğim. Bisikletliden önce sapabilirim, yanlış. Bisikletlinin geçmesine izin vermeliyim, doğru. Motosiklet sürücüsünün geçmesine izin vermeliyim, doğru. Hangi davranış doğrudur? Bir kamyon var, bisiklet var, biz varız, kavşaktayız. Dur ve yol ver yok, dur yok ya da geçiş önceliği yok. Neyi uygulayacağız? Rechts vor links'i uygulayacağız. Şimdi kavşaktan ilk ben geçerim, doğru. Neden doğru? Çünkü sağımızda birisi yok. Bisiklete göre bakalım ilk önce. Bisikletin sağında kim yer alıyor? Kırmızı kamyon, traktör artık neyse. Onun için kırmızı kamyonun önceliği var. Kırmızı kamyonun sağında kim yer alıyor? Ben yer alıyorum. O zaman benim önceliğim var. Hani burada ben nereye gidiyorum? Sağa mı geçiyorum, sola mı geçiyorum? Hani değil, düz devam ettiğim için her zaman benim geçiş önceliğim var. Ben eğer birisinin önüne de kırıyor olsam, mesela ben sola doğru gidecek olsam, birisinin önüne kırıyor olsam bisikletin örneğin burada, yine benim önceliğim var. Çünkü ilk ben geçmek zorundayım. Yani o kavşağı ilk ben boşaltmak zorundayım. Hangi davranış doğrudur? Şimdi sola doğru sapmak istiyoruz. Kavşaktayız. Kırmızı aracın sağında ben varım. Benim önceliğim var. Benim sağımda da yeşil araç var. O zaman yeşil araç ilk geçecek. Yeşil binek otosunun geçmesini beklerim. Doğru. Kırmızı binek otosuna yol vermeliyim. O bana yol vermeli. Yeşil binek otosunun önünde sola dönerim. Yanlış. Direkt çünkü ilk o geçmesi lazım.
Hangi davranış doğrudur? Şimdi üçlü bir yol var. Aslında kavşak değil. Hani bunu da kavşak deniyor mu bilmiyorum ama üçlü bir yol diyelim. Sağımda motosiklet var. O zaman motosikletliye yer vermek durumundayım. Ben beklemeliyim. Sola sapmanız gerekiyor. Kimin beklemesi gerekiyor? Şimdi biz neredeyiz? Arkamıza bakalım. Hani direkt dikiz aynasından. Arkamız normal bir yol değil. Hani arsa yolu, tarla yolu. Onun için her daim bizim beklememiz gerekiyor. Ben beklemeliyim. Hangi davranış doğrudur? Sola dönmek istiyoruz. Bisiklette sola dönmek istiyor. Mavi araç da düz gitmek istiyor. Mavi araç bizim sağımızda. Bisiklet mavi aracın sağında. O zaman bisiklet öncelikli ilk. Sonra mavi araç gidecek. Sonra biz gideceğiz. Yani kavşakta da bir trafik işareti olmadığı için rechts vor links kuralını uyguluyoruz. Mavi renkli binek otosunun geçmesine izin vermek zorundayım. Doğru. Bisikletin sapmasına izin vermeliyim. Doğru. Mavi renkli binek otosu benim sapmama izin vermelidir. Yanlış. Ben onun sapmasına izin vermeliyim. Hangi davranış doğrudur? Bakıyoruz. Bir kavşaktayız. Trafik işaretleri yok. O zaman rechts vor links kuralını uyguluyoruz. Motosiklete göre ben onun sağında kalıyorum. Ben ilk önce geçeceğim. Benim sağımda da bisiklet var. O zaman bisiklet ilk önce geçecek. Motosikletten önce gidebilirim. Doğru. Bisikletli kadının geçmesine izin vermeliyim. Doğru. Bisikletli kadın benim geçmeme izin vermelidir. Bu yanlış. Ben onun geçmesine izin vermeliyim. Hangi davranış doğrudur? Sola dönmek istiyoruz. Sağımızda sarı bir otomotiv var. Sarı bir araç var. Demek ki o benden önce geçmek durumunda. O zaman bakalım. Sarı binek otosundan sonra giderim. Doğru. Mavi ağır vasıtasından sonra giderim. Doğru. Çünkü onun önüne kırıyoruz. Aslında şöyle de düşünebiliriz. Sarı binek otosu bizim sağımızda kalıyor. Onun için o zaten ilk geçecek. Ama o da mavi ağır vasıtayı bekleyecek. Çünkü o da onun önüne kırıyor. Mavi ağır vasıta geçecek ilk önce, sonra sarı geçecek, sonra da ben geçeceğim. Sarı binek otosundan önce giderim, yanlış.
Bu durumda doğru olan nedir? Bu zaten çarpı işareti kavşağa geldiğimizi gösteriyor. Bir sonraki kavşakta soldan önce sağ öncelik kuralı geçerlidir. Aynen, bu doğru. Burada tabii çeviride, hani şimdi diğerlerinden de bakalım. Çeviride böyle bir şey olabilir. Rechts vor links, aynen soldan önce sağ. Direkt olarak çeviriyle karşılaştırılıyor. Doğru. Bu kural geçerlidir çünkü kavşaktasınız ve burada sadece kavşak işareti var. Hani öncelik işareti ya da dur, yol ver işaretleri de yok. Yanlış olan cevaplar önceliğim vardır. Yanlış. Kime göre, neye göre, o andaki olaya göre. O andaki hani hangi, neremde hangi araç var, sağımda mı var, solumda mı var, onlara göre. Yaya öncelikli alan sona ermektedir. Böyle bir yaya hiç yok zaten ortada. Bütün araçlar kavşakta birkaç saniyedir bekliyor. Bu durumda nasıl davranmalısınız? Tamam, şimdi bu kilit nokta, tamam mı? Hani dört tarafta da araç bekliyor. Bu kilit nokta. Birisi el işareti falan yapması lazım. Yani demesi lazım ki şimdi biz mesela buradayız. El işaretini de sağdaki aracı değil de soldaki araca yapıyoruz. Soldaki aracı diyoruz ki sen geç kardeşim, sen geç. Ben hakkımdan feragat ediyorum, sen geç. O geçiyor, ondan sonra mavi geçiyor, yeşil geçiyor, sonra ben geçiyorum. Yani ben diyorum ki aslında kırmızı araca sen geç, ben en son geçeceğim. Belirgin bir el hareketiyle geçiş önceliğimden feragat ederim. Doğru. Bazı sorularda da çıkacak bu. Soldaki araca feragat edeceğiz. Örnek veriyorum, teori alıştırmasından sonra pratik alıştırmalarını da çalışırsanız uygulamada soldaki araca feragat ettiğimizi bildirmemiz gerekiyor. Kavşaktan ilk ben geçerim. Şu an böyle bir durum yok. Kavşağın ortasına dek ilk ben giderim ve dururum. Yani bu da değil. Hangi davranış doğrudur? Üç yönden de araç geliyor. Mavi araca göre ben onun sağındayım. Benim sağımda da kırmızı araç var. O zaman kırmızı araç öncelikli, sonra ben, sonra mavi. Mavi binek otosuna geçiş önceliği tanımalıyım. Yanlış. O bana geçiş önceliği tanımalı. Kırmızı binek otosuna geçiş önceliği tanımalıyım. Doğru. Mavi binek otosuna göre geçiş önceliğim var. Bu da doğru.
Evet arkadaşlar, muhteşem Rechts vor links kuralını aslında bu sorularla pekiştirmiş olduk. Eğer sorularınız varsa ve hani bazı noktalarda eksik olduğunu düşünüyorsanız açıklamalara yazın. Size yardımcı olabilirim. Aynı zamanda videoyu beğenin lütfen, paylaşın arkadaşlarınızla da, tanıdıklarınızla da. Bu şekilde aslında bir üzerinden geçelim soruların, onlara da yardımcı olalım bu sınavda, teori sınavında. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sınavda başarılar.